Çameli Spor Başkanı Adnan Salman'la birlikteyiz. Bugün roster karşısında farklı bir skorla galip geldiniz. Maç hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Abim öncelikle iki takım da çok centilmence bir maç oynadı. Bence iki şampiyonluk adayı oynadı Necati abim bugün. Gerçekten mükemmel bir maçtı. Ama bizim için biz yani şiddetle puana ihtiyacımız vardı. Yani yarın Rakipbul Denizli'nin son günü olduğu için playofflar için bu maçı almamız lazımdı. Çocuklar da ona göre motive ettik ve maçı rahat bir şekilde aldık abim. Biz Çameli SK olarak biliyorsun abi yıllardan beri Dost SK olarak devam ediyorduk. Ama Dost SK'ye zarar gelmemesi için Dost SK'yi bu sezon kapattık ve memleketimin takımı Çameli SK olarak yola devam etme kararı aldık ve son 2 ayda 20 maç yaparak playoff'a kaldık abim. Bütün oyunculara hepsinin gözlerinden öpün. Özellikle Serdar Demir, Ramazan tanıtmış. Bunlar öncülük yaptı ve takıma sahip çıktılar. Çok teşekkür ederim abi. Playoff'ta bütün takımlara başarılar. Ayrıca Rakipbul Denizli yöneticisi olarak sizlere de abi çok teşekkür ederim abi. İnşallah Rakipbul Denizli güzel bir şekilde devam eder. Teşekkür ederim abi hepinize.
Teşekkürler, çok sağ olun.